Boğaç. <laughs>
Aa, güzel.
Dur, dur ben vereyim kızım. Al. Ne yazıyorsunuz?
Bir şey yazıyor.
Resim yapıyorsun.
Balık yazıyor.
Balık. Başka?
Balık yazıyor.
Salatalık.
Evet.
Başka?
Başka kalan yazıyor.
Ne?
Kalan yazıyor.
Başka?
Başka koyma yazıyor.
Domates.
Evet.
Tamam. Başka?
Başka biber yazıyor.
Memeyi çıkar öyle söyle, anlamıyorum.
Biber.
Biber.
Biber yazıyor.
Başka?
Başka balık yazıyor. Balık.
Evet.
Yani
Boğaç, babayı sipariş yazacak mısın?
yazacağım babaya yukarı.
Ne yazacaksın?
Manga yazacağım. Maşa yukarı. Hangi yukarı yazayım?
Ne yazıyorsun sipariş?
Masaya yukarı yazıyorum.
Memeyi çıkar öyle söyle.
Masaya mesaj yazıyorum.
Tamam. Ne yazacaksın?
Yeşil yazacağım size.
Hadi yaz bakalım.
Kola atalım.
Tamam.
Kola.
Başka?
Bir. Şimdi. Başka. Bak ne
Boğaçhan sen kaç yaşındasın anneciğim?
Ben iki.
<laughs> 2 yaşında mısın?
İki iki.
Hmm. Şunu çıkart. Senin adın ne?
Bye. Anne. Anne ben. Anne ben. Anne.
Boğaç anlamadım. Sen kaç yaşındasın?
Ha?
İki kaçıktım.
2 yaşında mısın?
İki çıktım.
Adın ne senin?
Bye.
Boğaç mı senin adın? Aha, ortalık karıştı. <laughs> Defne. <laughs> Defne. Abinin memesini al. Al abinin memesini. <laughs> Al kızım. Memeyi al. Tamam tamam alma tamam. Defne.